Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncularımız Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan gelen yepyeni paylaşımı sizlerle paylaşmak istedim. Ve arkadaşlar, söylenenlere göre Hazal Subaşı e, daha önce kalbim çok kırıktı, e, kalbimin onaransa e, Erkan Meriç oldu demiş. Yani bunun için de benim için o çok özel, onu çok seviyorum demiş. E, sevgili olma nedenlerinden e, en büyük neden olaraktan da bunu belirtmiş. Ve arkadaşlar, Adını Sen Koy dizisinin sevilen yüzlerinden yepyeni kareleri gelmeye devam ediyor. Sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, biz de onları çok seviyoruz ve onlardan gelen yeni kareler bizleri çok mutlu ediyor. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın.